Hepinize merhaba, hepinize merhaba Ali ailesi. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu videoya abone ol, abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bak, dün Edgar aldım ben.
Belki de dişi aslanın yavrusu.
Dükkanı güç puanı gelmiş mi Edgar'ın?
Ama sebep ne olursa olsun bu anne arayışı karşı bir
Yok. Hmm, keşke burası Cross Park gelsin. Hiç efsanevi yok. <laughs> Tabi bu benim üçüncü destansım oluyor. Surge destansı düştüğünü zannetmişim ama gizemli.
Ama bu güvenli ortam ne kadar sürecek?
Kromatikten gizemli düşmüştü Surge. Ben de zannettim e, ama kromatikten gizemli düştü. Furkan bana söyledi ki Surge e, destansı düştü gizemliden. Ben de inandım, gittim dördüncü destansım oldu zannettim. Furkan söyledi, ben seni kandırdım. Gizemlidir. E, o zaman benim dört tane gizemlim oluyor. Onları hemen söyleyeyim. Ginny var, Max var, Surge var ve Mortis var. İşte yirmi sekiz karakter var. Ben Edgar'ın dünya birincisi ya da dünya birincisi ya da Türkiye birincisi olmaya çalışacağım. Ama çok zor yani. O kadar da kolay değil. Aha. Hemen tek hesaplaşma oynayacaktım ama boş ver. Pro'yum lan ben, pro. Aha, Byron. Karşı takımda iki Edgar bir Piper. Bize iki Edgar bir Byron. Öldürdüm. Oo. Aferin Byron. Atlarım ha. Fu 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 fu. Byron bana ateş et. Byron. Byron bana ateş et. Byron bana ateş et. Aman ateş et değil.
Sonunda Asya'nın dikkatini
Oho. Bana vur, bana vur, bana vur, bana vur, bana vur, bana vur. Bana vur oğlum, bana. Hah, oh. Gel oğlum, gel. Biz böyle çok güçlü bir takım olduk. Tekrar söylüyorum, tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu videoya abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video arkadaşlarınıza söyleyeyim ki bunun kanala abone olun, benim kanalıma yani.
Neden bıraktığını sadece bir
Şimdi git. Hadi gelin gelin.
Peki anne nerede?
Hayır, let's go.
Yeni doğanlar için en büyük tehlike ayrı düşmektir. Kötü günün daha da kötüleşir.
Hediye Tanrı'nın kıyametli hediyeleri oynayalım. Oo. Oo. Hmm. Üç, üç Edgar'dan saldırın oğlum.
Üşümüş, aç, annesiz. Hayatta kalması neredeyse imkansız.
Hayır. Lan.
Kaybolmuş yavru geceyi atlatır. Ve artık yalnız başına.
Ya. Hadi bir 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 bir.
Hangisi onun annesi?
Bir de bu videoyu paylaşın. Arkadaşlarınıza söyleyin ki bu, bu kanala abone olun yani benim kanalıma.
Yavru
Tekrar söylüyorum. Benim kanalıma ab abone olup like atmayı, yorum, yorum yapmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Tam söylüyordum ya.
bir annenin sütü ancak tek bir yavruya yeter.
Hepsini öldüremezsin ki, kaç bence. Ne? Oh! Kazandık kazandık.
O kadar aç ki süt için her şeyi denemeye hazır.
<laughs>
Ama burada istenmediği
Ah, yapma bu. Ah, yapma. Oha yani.
Gelin lan gelin. Kralınız gelsin lan oğlum.
Bir an önce annesini bulmak zorunda.
Kaç söyle kaç. Uh. Ben yok kimse gelemez oğlum hediye alanımıza.
Tam yetişkinin dediği bir şey bilemeyecek kadar küçük ve saf.
Hediye alanımıza. Vururum oğlum gelme vururum ha. Vururum derken öldürürüm. Diğer Edgar, diğer Edgar oğlum.
Peki bu yabancı da kim?
Yalancıdaki, yalancıdaki.
Peki.
Uydurdum bir şey yalancıdaki.
Sadece oyun arkadaşı arıyor.
Yeni uydurdum. Hayır alamadım lan lan. Of, of. Lan! Düşün peşine. Oğlum tablet çıldırdı lan.
Nihayet bir arkadaş. Ama onun bir anneye ihtiyacı var.
Hmm, ne oynasak? Savaş topu. Artık çok az oynamaya başladım savaş. Ama artık çok oynayacağım çok. Ha ha ha.
İhtimaller kaybolmuş yavruya karşı.
Fo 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 anne ana fo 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 fo.
Eve
Fo fo nedir oğlum? Fo fo. Gol atsın gol. Git git.
Anne yavrusunu kaybettikten yirmi dört saat sonra ona
Oha.
Anasıdır Ercan.
Arkadaşlarım babam konuşuyor.
Ne hala büyüttün de.
Şşş. Ay videodayım ya.
aslanlar tarafından
Ve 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 ve.
Hani ben sana Ali Ercan.
dişi aslanın merhameti ve artık bu şanslı yavrunun adına.
Şşş.
Bizim yavrumuz.
Onu reddetmişim.
Ercan geleyim yanına.
Onu reddetmişim.
Şşş bu.
Hayır, hayır. Yenildik arkadaşlar, yenildik. Arkadaşlar bu arada hedefim on abone, daha sonra yirmi abone, otuz abone, kırk abone falan olacak. Şu anda on abone olmamıza
Ne diyor?
altı abone kaldı.
Geçen bak bekle bekle konteyner berbe katı ya.
Ar- Arkadaşlar on abone olmamıza altı abone kaldı.
Nerede o?
O yüzden altı abone daha atarsanız on abone oluruz. yirmi abone özel. on abone özel bir şey yapmayacağım ama yirmi abone özel çok güzel bir şey yapacağım. O da sürpriz. Evet arkadaşlar, buradaki her bu, burada her şey indirim yapmışlar. Buradaki her şey indirim yapmışlar. Neyse çıkalım mı? Brawl Stars'tan çıkalım mı? Hmm. Bence çıkalım. Hangisini oynuyorsun? YouTube'a girelim, ne var ne yok. Ya da olmasa ne olurdu? Çok güzel olurdu, ne olurdu? Among Us, Among, Among Us, Among Us'a gelebilecek yeni roller. Sonra izlerim ya.
Arkadaşlar sesliyorum, siz rahatça izleyin hadi. Discord'umuza gelmeyi unutmayın falan diyor işte. Evet, niye giremiyor ya? Kendine bakın, güle güle, bay bay.